KÜLTÜR Eğitim Ortaokulu öğrencileri yaptıkları resimlerden sergi açtı. Pastel boya resimlerin ağırlıklı olduğu sergide öğrenciler ayrıca kuru boya, kara kalem çalışmalarını da görücüye çıkardılar. Geçen yıl dershanelerin okula dönüştürülmesiyle birlikte ortaokul olarak Düzcelere hizmet veren KÜLTÜR Eğitim Ortaokulu, öğrencilere yönelik olarak yaptığı sosyal ve kültürel etkinlikler kapsamında açılan sergide mikrofonlarımıza konuşan KÜLTÜR Eğitim Ortaokulu Müdürü Hikmet Tunçel, öğrencilerine eğitimin yanı sıra sosyal ve kültürel etkinliklerde verdiklerini belirtti.
Şimdi biz e, KÜLTÜR Eğitim Ortaokulu olarak e, geçen e, dershaneden okula dönüştük. Bu e, okul dönüşümünde genelde hep e, okulumuzla ilgili akademik eğitimin ön planda olduğunu e, hem velilerimiz hem de e, dışarıdan, çevreden halkımız bu şekilde bize söylüyor. Biz e, okul olarak öğrencilerin hayatla iç içe olması tarafındayız. Dolayısıyla bununla ilgili akademik eğitimi verirken ben tabii ki özellikle akademik eğitimi destekliyorum ama bunun yanında da e, öğrencilerin akademik eğitimi tamamladığında sosyal faaliyetler olarak e, resim, müzik, spor alanında da kendi yeteneklerini ortaya koymasını istiyorum. Biz de bununla ilgili öğretmenlerimiz ciddi çalışıyorlar. E, her öğretmenimde e, bir enerji var, bir sevinç var, bir heyecan var, istek ve arzu var. Bu öğretmenler de bana fikirlerini sunuyorlar, projelerini sunuyorlar. Bu projeleri e, değerlendiriyoruz ve onların projelerine bu şekilde katkılı olmaya çalışıyoruz. Bizim şu ana kadar e, projelerimiz şöyle oldu. E, sosyal olarak öğrencilerimize nasıl destek verebiliriz? Bununla ilgili ilk çalışmamız, e, çalışmamız Öğretmenler Günü'nde e, tiyatro sergisiyle başladı. Bu tiyatro sergisinde de matematik öğretmenimiz Fatma Yıldırım e, hocamız kendisi de biraz tiyatro e, dersi yeteneği olduğu için öğrencilerle böyle bir çalışma yapmış. E, bu Öğretmenler Günü'nde veli öğrenci moduna girerek bizlere tiyatro sergilediler. O günden itibaren benim öğrencilerimin yetenekli olduğunu gördüm. Bununla ilgili öğretmenlerimizle paylaşımlarda bulundum. Öğrencilerimizi sosyal olarak her türlü desteklemek için e, elimizden geleni yapalım dedim. Ve bununla ilgili e, Birçok okulun yapmadığı e, sokak hayvanlarını korumayla ilgili kendi imkanlarıyla, kendi maddi imkanlarıyla her şeyi düşünerekten biz de okul olarak destek olduk. Kartondan ev hayvanları yaptılar. Bu ev e, ev hayvanlarına e, koruma için ev yaptılar. Bu evlerle ilgili de e, onlara güzel hem bir moral kaynağı oldu öğrencilerimize hem de insanlığın tekrar hatırlatılmasını sağladılar.
Okulun görsel sanatlar öğretmeni Özlem Alkan ise resim sergisi hakkında bilgiler verdi. Alkan, sosyal ve kültürel çalışmalara önem veriyoruz dedi.
Evet, bizim Kültür Eğitim Ortaokulu olarak gerçekleştirdiğimiz ilk sergimiz bu. O yüzden çok heyecanlıyız. Ee, ben öğrencilerimin duygu ve düşüncelerini kağıda yansıtmalarına, hayal güçlerini görsel anlamda ifade etmelerine yardımcı oluyorum. Bu konuda onlar da çok başarılılar, çok emek verdiler. Emek vermeleri benim için, bizim için her şeyden çok önemli. Ee,
Peki e, hangi sınıfların sergisi var, resimleri var?
beş, altı ve yedinci sınıflarımızın sergisi var.
Karma bir sergi oldu.
Karma bir sergi oldu. Hı hı.
Ne tür eserler var burada? Pastel.
Portre var, manzara var. Genellikle pastel boyayla çalıştılar ama karışık teknikler var. Yani e, portre çalışan da var, manzara çalışan da var. Değişik, herkesin e, kendi inisiyatifine bıraktım.
Peki bu sergi ne kadar açık kalacak?
Bu sergi iki gün boyunca açık kalacak. Yani hem bugün hem de yarın olmak üzere.
Çocuklarla birlikte ailelerinin de büyük bir merak olduğunu gördük.
Kesinlikle aileleri, evet, velilerimiz de çok ilgili. Ee, sergiye geldikleri için onlara da çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimi de ayrıca kutluyorum.
Bu okulun ilk sergisi değil mi?
Evet, evet ilk sergi.
Peki bu sergilerin devamı gelecek mi?
Kesinlikle biz e, Kültür Eğitim Ortaokulu olarak böyle sosyal e, projelere önem veriyoruz. O yüzden devamı gelecek.
Peki ne kadar zamanda bir böyle sergiler açmayı düşünüyorsunuz? Var mı bir plan proje?
Yani genelde belirli gün ve haftalarda oluyor böyle sergilerimiz ama onun dışında da işte biz aynı bugün olduğu gibi e, öğrencilerimle birlikte karar alıp sergi açmak istediğimizde sağ olsun müdür beyimiz de destek vererek böyle bir e, sergi açıyoruz.
Öğrenciler ise resim yapmayı sevdiklerini belirttiler ancak gelecekte ressam olmak istemediklerini dile getirdiler. Öğrencilerin, velilerin heyecanları ise görülmeye değerdi. Bazı veliler çocuklarının eserlerinin fotoğraflarını çekerken, bazı veliler ise çocuğunun yaptığı resim ile birlikte çocuğunun da fotoğrafını çektiler.
Canlıları da düşündüm biraz.
Hı hı.
Öğretmenimiz verdi. Ben de biraz katkı yapmaya çalıştım.
Çok zorlandı mı peki?
Evet.
Peki resim yapmak keyifli mi?
Evet.
İleride ressam olmak ister misin? Ne olmak istiyorsun?
Futbolcu.
Futbolcu olmak istiyorsun ama resmin de çok güzel.
Olabilir yani. Arkadaşlarımla yan oldum. Resim, resim yeteneğim pek yok.
Tanıyabilir miyiz?
E, Adım Bekir Utku, e, soyadım Aykuş. E, Sakarya'dan geldim. E, burada e, resim yarışması düzenlendi. Ben de ona katıldım. Sergi düzenlendi, ona katıldım.
Peki hangi resmi yaptın?
Ben buradaki cupcake'li resmi yaptım.
Bu resmi ne anlatmak istedin? Ve zorlandın mı?
Evet, zorlandığım yerler oldu.
En çok bu resmin neresine zorlandın? Neresini yaparken çok zorlandın?
Çiziminde.
Çiziminde. Peki e, ileride ressam olmak ister misin? Keyifli mi resim yapmak?
Keyifli ama ben beyin cerrahı olmak istiyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
E, Teşekkür ederim. Ben e, Burhan Günaydın. E, çocuğum e, Özel Kültür Eğitim Ortaokulu'nda Esra Günaydın kendisi. E, oku Evet, e, evet e, şurada e, çocuğumun yaptığı güzel bir resim.
Burada çocuğunuzun bir resmi var galiba. Sizi çok heyecanlı gördüm.
E, okulumuza, öğretmenlerimize e, böyle sosyal etkinlikler yaptıkları için çok teşekkür ediyorum. Bunlar bizim çocuklarımıza e, tabii ki sosyal anlamda, kültürel anlamda kendilerini geliştirme açısından çok önemli şeyler. Bizleri de mutlu ediyorlar. Bizler de destek olmaya çalışıyoruz. Öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum, Sayın Müdürümüze bu konuda. Güzel çalışmalar.
Peki e, bu resmi yaparken kendisi mi yaptı yoksa siz de ucundan bucağından azıcık yardımcı oldunuz mu?
Tabii ki. Yok yok. Ben e, gördüm. Kesinlikle kendisi yaptı. Ben dedi zaten e, kesinlikle dedi kimsenin müdahale etmesine izin istemiyorum dedi. Ben yapacağım dedi. E, zaten e, önemli olan o zaten çocuğun kendi yeteneğini sergilemesi, kendi bireysel çabasını sergilemesi. Güzel. Hepsi hepsi çok güzel çocukların yaptığı resimler. Bizi de memnun etti, mutlu etti.
Teşekkür ederim.